Henüz bir buçuk yaşındaydı. Süt dolu kovaya düştü, hayatını kaybetti. Yürekleri yakan haberin adresi Kayseri. Bir buçuk yaşındaki Suriye uyruklu Lemis Birol, üç katlı apartmanın birinci katında evin balkonunda oyun oynuyordu. Küçük çocuk peynir yapımı için konulan süt dolu kovanın içine düştü. Aile durumu fark etti, çocuğu derhal kovadan çıkardı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Bilinci kapalı olan bebek hastaneye kaldırıldı. Üç gün sürdü yaşam mücadelesi. Küçük bedeni daha fazla dayanamadı. Küçük çocuk hastanede hayatını kaybetti. Lemis Birro'nun cenazesi kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.